Merhaba arkadaşlar. Gezmeye mi geldik kanalına hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Nereye geldik? Dinler ve Diller kentine, yani Mardin Midyat'a hoş geldiniz. Alayım mı? Burası Midyat'ın eski evleriymiş. Şuradan doğru yürüdüğümüzde konuk evleri var. Yani konaklar var. Güzel yerler var. Oraya doğru yürüyelim ve orada güzel görüntüler sizlerle beraber görelim. Haydi bakalım. Hadi devam edelim. Tekrardan herkese merhabalar. Arkamda gördüğünüz yer, daha doğrusu yerler, konaklar. Konaklara vardık. Şu üstte bayrağın olduğu yerde oranın meşhur Sıla Konağı deniliyor. Oraya gideceğiz ve oradaki görüntüleri sizlere aktaracağız. Hadi bakalım. Hadi gelin gelin, size mükemmel konuk evini gezdirelim. Hop.
Evet. Şöyle gel gel. Kameracı gel gel kameracı. <laughs> Şimdi konuk evine geldik. Midyat Belediyesi'ne bağlı olan bir konuk evine geldik. Burada güzellikleri, bütün görüntüleri, bütün her şeyi sizlere aktaracağım. Hadi gidelim. Kameracı biraz çabuk gel. <laughs> Kameracımız biraz tehlikeli. Evet, Hercai odasına giriyoruz. Dur. Şimdi Hercai dizisi vardı ya. Hercai dizisini biliyorsunuz arkadaşlar zaten. O dizi burada çekildi. Şimdi gidelim. Şurada ne yazıyor? Hercai odası. Buranın detayını alacağız. Gidiyoruz bismillah. Vay. Nasıl ama? Bence gayet güzel. Oturabiliyor muyuz hocam? He? Şimdi de Sıla odasına gideceğiz. Vay. Bak buradaki bütün çekilen diziler. Görüyor musunuz? I Love You dahi çekilmiş burada. Uzak Şehir burada çekilmiş. Görüyorsunuz. Evet. Yoruldum ya. Burası da tarihi konak işte.
Şimdi Hercai Konağı'na geldik. Güzel bir konak. Burada bir kahve içeceğim. Güzelmiş kahvesi, öyle dediler. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kahve içmeye geldik. Meşhur Midyat Süryani kahvesini içmeye geldik. Bakalım nasılmış. Sunumu bu arada güzelmiş. Güzel sunum. Deneyeceğiz. Hadi bakalım. Gayet güzel. Şu da reyhan şerbetiymiş. Reyhan şerbetini beğendim. Ama kahve biraz daha acı olmuş. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, konuk evinden çıktık. Konuk evinde çekilen dizileri size biraz bahsedeyim. Sıla, Hercai, Berivan, Aşka Sürgün, Aşka Bir Hayal, Kara Duvak ve Hükümet Kadını. Şöyle göstereyim, zaten yazıyor böyle. Bu diziler çekilmişti. Güzel yerler ve güzel yerlere gideceğiz. Güzel güzel görüntüleri aktarmaya çalışacağız sizlere. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi neredeyiz?
Tarihi Midyat Süryani çöreğindeyiz. Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Teşekkür ederim. Bize tanıtır mısınız hocam bunları?
Bunun içindeki hurmadır, dışı 13 baharattan oluşuyor. 30 güne kadar dayanıyor bu. Buzlukta kalsa 6 aya kadar durur. Bu ekstra Cihan Albora'nın akşam yemeği arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Hocam bakabilir miyiz böyle?
Şöyle ikram edeyim.
Teşekkür ederim. Bakalım. Tadıyoruz.
Tabii.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Gerçekten muazzam. <laughs> Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Şimdi yemek yemeye geldik. Midyat'ın en meşhur et lokantasından bir tanesidir. Döneri meşhurmuş. Gelsin bakalım. Tadalım bakalım. Yemin ederim çok güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın, belki canınız çekmiş olabilir ama gerçekten çok güzel. Gelin. Gelin. Yiyin. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Mardin Midyat'taydık bugün. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.